Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sözcük türlerinden zamirleri anlatacağım. Şimdiye kadar biliyorsunuz ki sözcük türlerinden isim, sıfat, zamir, edat, bağlaç, ünlemleri işledik. Zamirleri de anlatırken zaman zaman sıfatlara geri dönüp bilgilerimizi tekrar hatırlayacağız. Şimdi hazırsanız zamirlerle başlayalım. Zamir diğer ismi nedir? Adıldır. Zamirin tanımına gelirsek, zamir isimlerin yerine kullanılan sözcüklerdir. Bu sene soru modülünde bize sorular genellikle bunun üzerinden geliyor, tanım üzerinden geliyor. Aşağıdakilerden hangisinde ismin yerine kullanılan sözcük vardır şeklinde. O yüzden tanım bizim için önemli. Zamirler isim çekim eklerinin tamamını alabiliyor ve tamlama kurabiliyorlar arkadaşlar. Biz zamirleri dörde ayırıyoruz. Onlar kişi zamirleri, diğer ismi şahıs zamirleri, işaret zamirleri, belgisiz zamirler ve soru zamirleridir. Öncelikli olarak kişi, şahıs zamirlerinden başlayalım. Bizde 6 tane zamir var, kişi zamiri var. Onlardan 3 tanesi tekil, 3 tanesi çoğuldur arkadaşlar. Ve burada bir de karşımıza kendi zamiri çıkıyor. Kendi hem dönüşlülük zamiridir hem de kişi zamiridir. Tekil olan şahıs zamirlerimiz ben, sen, o. Çoğul olan şahıs zamirlerimiz biz, siz, onlardır. Bunları örnekler üzerinde inceleyecek olursak, yarın seni arayacağım cümlesinde seni kişi zamiri olarak karşımıza çıkıyor. Hangi kişi zamiridir? İkinci tekil kişi zamiridir. Bugün beni arayan sen miydin cümlesinde iki tane kişi zamirimiz var. Bir tanesi benidir, diğeri sendir. Ben burada birinci tekil kişi zamiridir, sen ikinci tekil kişi zamiridir. Onlar yarın İzmir'e gidiyor cümlesinde onlar bize üçüncü çoğul kişi zamirini veriyor. Sana yardım etmeye geldim de sana ikinci tekil zamirdir. Ödevlerini kendisi yaptı da kendisi hem dönüşlülük zamiridir hem de kişi zamiridir. Burada şu soru aklınıza gelebilir. Ya şıklarda ikisi birlikte varsa ne olur diye. Şıklarda ikisi gelirse muhtemelen soru yanlıştır arkadaşlar. Çünkü kendiyi hem dönüşlük zamiri içinde hem de kişi zamiri içerisinde alıyoruz. Uyarı karşıma çıkıyor. Burada o ve onlar zamirleri eğer bir insanı anlatıyorsa kişi zamiri, insan dışındaki bir varlığı anlatıyorsa işaret zamiri olarak karşıma çıkar. Cümleye baktığımda eğer bir insandan bahsediyorsa o ve onları kişi olarak alacağım. Eğer başka bir varlığı kastediyorsa işaret zamiri olarak alacağım. Onu çöpe atan senden başkası olamaz cümlesinde buradaki onu bir insanı kastetmediği için işaret zamiridir arkadaşlar. Onları yarın bize çay içmeye davet ettikteki onlar üçüncü çoğul kişidir. Burada insanları kastediyoruz. O yüzden bu kişi zamiridir.
Devam edelim. Bir de burada başka bir uyarım daha var. Ben ve sen kişi zamirleri e yönelme hal ekini aldığında ses değişimine uğrayarak bana ve sana haline dönüşürler. O noktada kafanız karışmasın. Bunlar da bir kişi zamiridir arkadaşlar. İşaret zamirleriyle devam edeceğim. İsimlerin yerini işaret yoluyla anlatan zamirlere biz işaret zamirleri diyoruz. Eğer bu işaret zamirlerinin arkasından, yani bu, şu, o, öteki, beriki, diğeri kelimelerinin arkasından bir isim gelirse bu işaret sıfatı olur. Örneğin bu otobüs dediğimde bu otobüs işaret sıfatı iken bunu çöpe sen mi attın dediğimde bunu burada işaret zamiri olur arkadaşlar. Burada da bir uyarımız var. Eğer bu kelimeler ismin yerini tutuyorsa zamir görevinde, bir isimden önce kullanılıyorsa sıfat görevindedir. Burada karşılıklı örneklerde inceleyelim. O bu yörenin en meşhur yemeğidir dediğimde görüyorsunuz ki bu o'dan sonra bir isim gelmediği için bu işaret zamiridir. Aynı örneğin sıfat halini incelemem gerekirse o yemek bu yörenin en meşhur yemeğidir dediğimde bu o yemeği işaret ettiği için işaret sıfatı olmuştur. Duvardaki yazıları bu yazdı dediğimde bu işaret zamiridir. Duvardaki yazıları bu arkadaşım yazdı dediğimde bu bir ismi nitelediği için, belirttiği için ne olmuş? İşaret sıfatı olmuş. Öteki annesi gidince ağladı. Buradaki öteki arkasından bir isim gelmediği için zamir olmuştur. Öteki öğrenci annesi gidince ağladı da öteki bir ismi belirttiği için işaret sıfatı olmuştur. Burada dikkat etmemiz gerekir çünkü bu sorular bize şu şekilde geliyor. Aşağıdakilerden hangisinde bu kelimesi farklı bir görevde kullanılmıştır dediğinde soru size hangisinde işaret sıfatı, hangisinde işaret zamiri anlamında kullanılmıştır diye soruyor. Gelelim belgisiz zamirlere. Yine belgisiz zamir de belgisiz sıfatla karışabilir. O yüzden az önce işaret zamiri ve işaret sıfatında yaptığım ayrıma dikkat edelim. Eğer bir ismi belirtiyorsa sıfat olur. Eğer isim kullanılmamışsa, ismin yerine kullanılmışsa zamir olur. İsimlerin yerini belirsiz şekilde karşılayan kelimeler belgisiz zamirdir. En çok neleri kullanıyoruz biz? Bazıları, kimse, hepimiz, herkes, hiçbiri, birçoğu, hiç kimse. Hatta buraya şey kelimesini de ekleyebiliriz. Şey de bir belgisiz zamirdir. Yine karşılaştırmalı olarak ben örneklerimi almıştım. İnceleyelim birlikte. Bazıları futbol, bazıları basketbol oynar. Buradaki bazıları eğer bir ismi belirtmiyorsa ne olur demiştik? Belgisiz zamir olur demiştik. Görüyorsunuz arkasından bir isim gelmediği için bu burada belgisiz zamir olmuştur. Bazı öğrenciler dediğimde ise öğrencileri belirttiğim için belgisiz sıfat olmuştur.
Kimileri sınavı ciddiye almıyor dediğimde buradaki kimilerin kimi belirttiği belli olmadığı için, arkasından bir isim gelmediği için bu belgisiz zamir olmuştur. Kimi öğrenciler dediğimde ise, yani bir ismi belirttiğimde ise ne olmuştur? Belgisiz sıfat olmuştur. Bahçedekilerin çoğu kurudu dediğimde buradaki çoğun ne olduğunu bilmiyorum ve arkasından bir isim kullanmamışım. O zaman bu burada belgisiz zamir görevindedir. Bahçemizdeki çoğu ağaç dediğimde, çoğunun ne olduğunu söylediğimde, bir ismi belirttiğimde ise belgisiz sıfat olarak kullanmışımdır. Soru zamirlerine geldiğimde isimlerin yerini soru yoluyla tutan zamirlerdir. Biz en çok hangilerini kullanıyoruz? Ne, kim, kaçı, hangisi, kimi. Bu soru köklerine hal eklerini getirerek bu soruları türetebiliriz arkadaşlar. Yani mesela buradaki örnekleri inceleyelim. Yanında ne getirdin? Bunları sana kim anlattı? Hangisi sizinle geldi? Görüyorsunuz burada yönelme halekini almışım. Burada ek almışım. Soruların kaçını cevapladın dediğimde kaçı da nedir? Bir soru zamiridir arkadaşlar. Zamirler konusu bu kadar. Şimdi modülümüz 6'daki etkinliklere geri dönelim. Onları birlikte yapalım. Evet, modül 6'daki zamir etkinliğiyle devam edelim dersimiz arkadaşlar. Ablam ve ben her cuma birlikte sinemaya gideriz de ben kelimesinin altını çizmiş, zamirin çeşidini soruyor. Ben bir kişi zamiridir. Hatta hangi kişi zamiridir? Birinci tekil kişi zamiridir. Buraya kişi zamiri yazabiliriz. İnşaatta çalışanların çoğu aynı memleketten gelmişti. İnşaatta çalışan çoğu işçi aynı memleketten gelmişti deseydi bu bir ne olurdu? Belgisiz sıfat olurdu. Fakat görüyorsunuz çoğunun arkasından bir isim gelmemiş. O yüzden bu ne olur? Belgisiz zamir olur. Sabahın ilk ışıklarıyla buradan ayrılmak istiyordu. Buradaki buradan arkasından bir isim gelmediği için mesela bu memleketten, bu şehirden ayrılmak istiyorduk deseydi bu bize işaret sıfatını verirdi. Fakat arkasından bir isim gelmediği için bu ne olmuş? İşaret zamiri olmuş. Ve zaten dikkat ederseniz ek almış burada arkadaşlar. Zamirler çekim eklerini alabiliyor, isim çekim eklerini alabiliyor demiştik. Kitapta okuduklarımı ona da anlatmamı istedi. O kelimesinde bir uyarımız vardı. Eğer o insandan bahsediyorsa kişi zamiriydi. İnsan dışı bir varlıktan bahsediyorsa işaret zamiri olarak kullanılıyordu. Ona da anlatmamı istedi ki o bir insandır. O yüzden bu ne olur? Kişi zamiri olur. En çok nereyi görmek istiyorsunuzdaki nereyi nedir? Soru zamiridir.
Onları da çantana koyar mısın? Evet, aynı uyarıyı yine burada da yapacağım. Buradaki onlar bir insan olmadığı için arkadaşlar bu kişi zamiri olamaz. Dikkat edin, cümleyi okumadan bunu anlayamazsınız. Buradaki onlar nedir? İşaret zamiridir. Eğer o kitapları da çantana koyabilir misin deseydi, bunun arkasından bir isim getirseydi de ne olurdu? İşaret sıfatı olurdu. Arkasında isim var mı? Siz buna dikkat edeceksiniz. Eğer sıfatsa bir ismin önüne gelir. Eğer sıfat değilse ismin direkt yerine kullanılır ve zamir olur. Yağmurdan kaçan herkes saçakların altına sığınmıştı. Şimdi buradaki herkes dediğim kaç kişi olduğunu ben bilmediğim için ne olarak alacağım bunu da? Belgisiz zamir olarak alacağım. Çünkü net olarak bir sayı bilmiyoruz. Nereden gelip nereye gidiyorsun? Burada iki tane soru zamirim var. Yerde yatan çocuğa hiçbirisi yardım etmemiş. Yine bu kaç kişinin içinden kaçı olduğunu bilmediğim için nedir? Belgisiz zamirdir. Evet arkadaşlar, zamirler konusu bu kadar. Umarım sizin için verimli bir video olmuştur. Görüşmek üzere.